Herkese merhabalar. Bugün sizlere geçmişten günümüze boynuzun kullanım alanlarını kısaca anlatmak istiyorum. Boynuzlar genellikle memeli hayvanların baş kısmında yer alan ve büyümenin bir işareti olarak kabul edilen oluşumlardır. Keratin ve benzeri proteinlerden oluşup doğumdan sonra gelişmeye başlar ve bu süreç hayvanın yaşamı boyunca devam etmektedir. Hayvanların boynuzlarını kullanım amaçları. Boynuzlu hayvanlar yaşamlarında boynuzlarını aktif bir şekilde kullanmaktadırlar. Dengelerini bulmalarında, vücutlarında erişemedikleri bölgeleri boynuz aracılığı ile temizleme, çiftleşme öncesi rakipleriyle yaptıkları kavgada saldırı ve savunma amaçlı ve benzeri faaliyetlerinde kullanırlar. Boynuz, boynuzun insanlar tarafından kullanma amaçları. Duvar süsü, görsel sergi. Avlanan hayvanların başları boynuzuyla birlikte dekoratif amaçlı ev, otel ve benzeri yerlerde sergilene, sergilenebilmektedir. Başka kullanım alanlarından bir tanesi de kadeh olarak kullanma. Geviş getiren hayvanların boynuzlarından bu yapılar, bu yapılar kimi dönemlerde kadeh olarak kullanılmıştır. Tedavi amaçlı kullanma. Antilop boynuzları Çin'de insan tedavisinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Tedavide keratin yapıya önem verildiğinden kimi zaman hayvanların tırnak gibi değişik vücut bölgelerinden de keratin elde edilerek tedavide kullanılmaktadır. Şofar. Bazı kültürlerde geviş getiren hayvanların boynuzları bir müzik aleti olarak kullanılır. Buna örnek olarak Yahudilerde koç boynuzundan yapılan ve şofar adı verilen müzik aletinin dini törenlerde kullanımı verilebilir. Boynuzdan yapılan barutluklar. Boynuzdan yapılan barutluklar bir askı ile taşınarak ateşli tüfeklerin kullanımında yararlanılmıştır. Boynuzdan yapılmış yaylar. Tahta, çelik ya da bunların birlikte kullanımı ile elde edilmektedir. Yapıldığı maddelere göre Türk, İran, Mısır, Çin, Güney Kore, Kore ve Moğolistan gibi farklı kültür özelliklerini yansıtmaktadır. Düğmeler. Boynuzdan düğme yapmak amacıyla daha çok geyik ya da antilop boynuzları kullanılırken günümüzde düğme olarak boynuz yerine çok farklı materyallerden yararlanılmaktadır. Taraklar. Boynuzdan yapılan taraklar saçları parazitlerden korur ve sivri uçları sayesinde saç derisine masaj etkisi yaratır. Dolayısıyla kan dolaşımını hızlandırmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.